Merhaba hanımlar. Sayfama ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün anne kurabiyesi yapacağız. iki adet yumurtanın bir adet sarısı bu şekilde ayırdım üzeri için. Bir çay bardağı yoğurdumuz var. Bir su bardağı sıvı yağ. Bir su bardağı toz şekerimiz. Bunu güzelce çırpacağız. Bu şekilde çırpacağım. dört su bardağı un kattım. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Üzerine iki adet limonun rendesini yaptım. Şimdi yoğurmaya başlayacağız. Hamurumuzu bu şekilde yaptık. E, fırınımı önceden ısıttım yüz yetmiş dereceye. Şimdi şu şekilde bu şekilde tepsimize dizeceğiz. Bu şekilde mandalina büyüklüğünde yapıyorum. Böyle. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı süreceğiz. Bu şekilde yaptım. Şimdi üzerlerine toz şeker serpeceğiz böyle az az.
Evet, şimdi önceden ısıttığım yüz yirmi de, yüz yetmiş derecede ısıttığım fırınıma koyacağım. yirmi dakika kadar pişirmemiz yeterli. Biraz daha hamurum var. Ee, yirmi adet kadar çıkmış oluyor bu malzemeden. Şimdi pişirelim. Evet, kurabiyemiz pişti. Ee, videomun belli bir kısmı çıkmamış. Yarım su bardağı kadar ben ceviz kırığı ekledim en son. Ee, ve iki yemek kaşığı daha un ilave etmiştim. Videom neden sonrası çıkmamış. Hani size bilginiz olsun. Siz yine kendi ununuza göre ayarlarsınız. Böyle gördüğünüz gibi.